ta su istimalim altında iyi niyetin <laughs> Güldürüyor beni ciddiyetim Bir diledim bin verdi hayat bana o yüzden hala cin gibiyim Demek kontravolta istediğin dikkat et ağzına pislemeyeyim Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim ortalama 50 milyon isteri Zaten her kelime bin ton gözüm aydı ölümüne gel bana bir iç ol dönüp ayrıl Beni bilen bilir konten kötü tatlım ben ülkede en ünlü götüm haklısın Abdu Şaynur gibi içimi bayma çirkinim o da bir içim hala Peki neden 50 kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava Bile söyle dövüşmem ben sen ya demet gibi sövüşlenmem Ona bulaşacak tek büzük bende Ki yüzden tek dönüş benden, ikile gibi düşmüyor silahım bölden Gel bunu çek kamera gel gel Pop piyasası bitmiş lan korkuları ender Hatta Rain Man Ağla durma ağla Bile olamadın Aynur kadar ha? Teyze sen de tipten bayı saçma Sevgilim maymunsa hala Adını kodumun ara formun etti Samsun salada kayyum çanağına Suratımı koymuş sığmıyor diye taş aşağı duyan der ki bu ne cüret Yaptığım iş legal küfür etmek Ama bu kadar komprodor çöresi mağlul etmek Yedirtebilir bana müebbet Dayanmaz mürekkebimi yürek pek Attığım taşları tüfekte çünkü ben yazınca ses çıkacak hepsinden hadise gibi düm tek Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan Altyazı Yaşanlarım hepsi x x x ototun Türkçe rapi bitirmişmiş Türkçe rapi 2005'miş Peki niye beni çağırıyorsun ala gavatlar gibi deyip Hadi gel şunları sik geç git o ben gay değilim zorlama hiç ilgi alanım kan ve piliç rap sikimde değil bana bel bağlama dedim Anlamadı sanırım onca iyibiş Polat alemdar gibiyim orman için Mağdur edebiyatını sikip parasını vermek istesem de Kaderim bu kanemicileri kesip kana doymak imiş <laughs> Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükseleri sağ gibi Kan sahibi Herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kon sahibi Herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kon sahibi Herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Rapçisi Ahmet'i Tanrı'dan aldım biraz yetki Tüm Tarafları barış yere sokuyorum olup tek soy Saadettin adım Anıp çarpılıyor bir sürü Cenabettin sanki adım Kontecin Benle ne problemi var bilmem ama Vallahi girmedim içine bir jahrenin <laughs> Kahraman olmak değil tek amacım prim O yüzden cevapsız çağrılar yüzümüze tükür derler Ama ben o kadar düşemem Üşendiğim yolu geri dönemem Hiç fark etmez kalsın hesap bana Şehrin fareleri kaçsın elalara. Alınsın satıla çıkmışlar bedavaya Palette siyah turuncu fuşya Bant eline taktıkça bıça Olur atmış gibi da vinci fırça Hala benim buraların en sığ genci O yüzden vız geldi tırıs gidiyor Başka seçeneği yok diye hepsi Türünü de al Nuh'la Tufanıma kurban uslandım Sana mutla nuttan nuttan Surprise dude ben unutma. Hani boynunu vurmaktan daha eğlenceli Hevesini kursana osurmak Ufak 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 Sövmem de söveyim isterler Beklenti de yüksekler Yüzümüze tükür derler Ama ben o kadar düşemem Üşendim yola geri dönemem Hiç fark etmez kalsın hesap bana Şehrin fareleri kaçsın ya, ya Alınsın satıla çıkmışlar bedavaya